Neden yıllardır çok çalışmanıza, her şeyi doğru yapmaya çabalamanıza rağmen finansal olarak hep aynı yerde saydığınızı hiç merak ettiniz mi? Sanki herkesin bildiği ama size kimsenin söylemediği gizli bir kural varmış gibi mi hissediyorsunuz? Size bunun bir his olmadığını, gerçek olduğunu söylesem ne dersiniz? Ve en şok edici kısmı şu: sorun sizin çalışma şeklinizde, zekanızda ya da birikimlerinizde değil. Sorun, zihninizin derinliklerinde gizlenen ve tüm finansal kararlarınızı yöneten bir arketip, yani gizli bir karakterdir. Bu, duyduğunuz o sıradan finansal tavsiyelerden biri değil. Aksine, bu tavsiyelerin neden çoğunlukla işe yaramadığını açıklayan bir ifşadır. Bu, ünlü psikolog Carl Jung'un teorilerine dayanan ve seçkinlerin kendi zenginlik potansiyellerinin kilidini açmak için kullandığı güçlü bir psikolojik sırdır. Ve bugün, bu sırrı size açıklayacağım. Sadece birkaç dakika içinde, neden bazı insanların zahmetsizce bolluk çektiğini, bazılarının ise sürekli bir mücadele içinde olduğunu anlayacaksınız. Bu videoda, sizin baskın zenginlik arketipinizi ortaya çıkaracak hızlı ve şaşırtıcı derecede isabetli bir test yapacağız. Bu test, sadece finansal kişiliğinizi ortaya çıkarmakla kalmayacak, aynı zamanda doğuştan gelen ve belki de şimdiye kadar yanlış kullandığınız süper güçlerinizi de size gösterecek. Finansal başarınızın veya başarısızlığınızın arkasındaki o gizli enerji dinamiğini keşfetmeye hazır mısınız? Çünkü bu bilgi, parayla olan ilişkinizi sonsuza dek değiştirme potansiyeline sahip. Her insanın içinde, parayla olan ilişkisini şekillendiren kadim ve güçlü bir enerji yatar. Bu, farkında olmasak bile finansal kararlarımızı yöneten gizli bir taslaktır. Gerçek zenginlik ve bolluk potansiyelini ortaya çıkarmak için önce bu içsel gücü anlamak gerekir. Bu, zihin yapınızın derinliklerine inen, nadiren konuşulan bir yolculuktur ve finansal kaderinizin kilidini açmak için ilk adımdır. Bu temel enerji kalıpları, yani arketipler, aslında evrensel davranış modelleridir. Onları anlamak, para ile olan karmaşık dansınızdaki adımlarınızı fark etmek gibidir. Her birimiz bu arketiplerden birini baskın olarak taşırız ve bu, bolluk yaratma şeklimizi derinden etkiler. Bu psikolojik sırrı çözdüğünüzde, neden belirli finansal seçimler yaptığınızı aniden fark edersiniz ve bu, her şeyi değiştiren bir aydınlanmadır. İlk arketiple tanışın, hükümdar. O, doğuştan bir lider, bir yönetici ve sistem kurucusudur.
Hükümdar, serveti tesadüflere bırakmaz. Kalıcı bir zenginlik yaratmak için yapılar, planlar ve krallıklar inşa eder. Onun enerjisi, kontrol ve düzen yoluyla bolluk yaratmaktır. Tıpkı bir şirketi yöneten bir CEO gibi, hayatının finansal imparatorluğunu titizlikle yönetir ve her varlığın büyümesini sağlar. Sonra, büyücü arketipi vardır. O bir vizyoner, bir yenilikçidir. Büyücü, mevcut kurallara göre oynamaz. Tamamen yeni oyunlar yaratır. Onun zenginlik kaynağı, başkalarının göremediği olasılıkları görme ve geleceği sezme yeteneğidir. Apple'ın kurucusu Steve Jobs gibi düşünün. O, insanların henüz ihtiyaç duyduğunu bile bilmediği ürünler hayal ederek muazzam bir servet yarattı. İşte bu, büyücünün sihirli enerjisidir. Savaşçı arketipi ise eylemin ve disiplinin vücut bulmuş halidir. O, hedeflerine amansız bir odaklanma ve sarsılmaz bir irade gücüyle ulaşır. Savaşçı için zenginlik, fethedilmesi gereken bir kaledir ve stratejisi bellidir. Sıkı çalışma, adanmışlık ve pes etmemek. Onun enerjisi, finansal hedeflere ulaşmak için duygusal dalgalanmaları bir kenara bırakıp görevi tamamlamaktır. Bu, her gün antrenman yapan bir atletin kararlılığıdır. Ve son olarak, aşık arketipi. O, zenginliği ilişkiler, tutku ve bağlantılar kurarak yaratır. Aşık, gerçek bolluğun ortaklıklar ve işbirliği içinde inşa edildiğini bilir. Onun en büyük gücü, insanları bir araya getirme ve değerli ağlar oluşturma konusundaki duygusal zekasıdır. Bu, herkesin kazanmasını sağlayan, güven ve karşılıklı faydaya dayalı bir zenginlik yaratma sanatıdır. Her birimiz bu dört temel enerjinin bir karışımını taşısak da, genellikle biri diğerlerinden daha baskındır. Bu baskın güç, sizin finansal işletim sisteminiz gibidir ve parayla ilgili içgüdüsel tepkilerinizi belirler. Kendi temel arketipinizin kilidini açmak, finansal yolculuğunuzda size rehberlik edecek en güçlü psikolojik sırdır. Bu bilgi olmadan potansiyelinizi tam olarak kullanamazsınız. Peki, bu güçlü arketiplerden hangisinin sizin finansal kararlarınıza gizlice yön verdiğini hiç merak ettiniz mi? Bu kadim bilgeliğin sadece teoride kalması gerekmiyor. Ya size bu enerjilerden hangisinin içinizde en çok yandığını keşfetmeniz için basit ve hızlı bir yol olduğunu söylesem? Belki de gerçek potansiyelinizi ortaya çıkarmanın zamanı gelmiştir. Şimdi, pratik bir kendini tanıma yolculuğuna çıkalım.
Bu an, zihninizin en derin katmanlarıyla diyalog kurmaya ve finansal gerçekliğinizi şekillendiren o psikolojik sırrı çözmeye bir davettir. Az sonra göreceğiniz şey basit bir anket değil, ruhunuza tutulan ve zenginlikle olan ilişkinizi yöneten baskın enerjiyi ortaya çıkarmak için tasarlanmış bir aynadır. Keşfedeceğimiz her senaryo, kendinize dair daha derin bir anlayışın kilidini açacak bir anahtardır. Başlamak için sizden sakin bir an bulmanızı rica ediyorum. Dış dünyanın gürültüsünün dağılmasına izin verin ve dikkatinizi içeriye yöneltin. En doğru cevaplar soğuk mantıktan değil, ilk sezgiden, o gerçek duygusal dürtüden gelir. Bu radikal dürüstlük alıştırması, bolluk anlatınızın kontrolünü ele almak ve onu bilinçli ve güçlü bir şekilde yeniden yazmaya başlamak için ilk adımdır. İlk senaryomuza gelelim. Şimdi canlı bir şekilde, beklenmedik ve önemli miktarda bir paranın banka hesabınıza geçtiğini hayal edin. Sürprizi ve olasılıklar dalgasını hissedin. Analiz başlamadan önce, ortaya çıkan ilk ve en içgüdüsel düşünce nedir? Daha da fazla zenginlik yaratacak bir sisteme bunu nasıl yatırabilirim mi? Yoksa bununla ne gibi inanılmaz ve yenilikçi fikirleri finanse edebilirim mi? Ya da bunu belirli ve güvenli bir hedef için saklamalıyım mı? Yoksa belki de bu sevinci kiminle kutlayabilir ve paylaşabilirim? Şimdi geleceğe ve bilinmeyene karşı tavrınızı keşfedelim. Zenginliğe giden yolculuk yol ayrımlarıyla doludur ve bunlardan biri de riski içerir. Size sunulan büyük bir yatırım fırsatı düşünün. Ancak beraberinde önemli bir belirsizlik getiriyor. İç pusulanız hangi yönü gösteriyor? Bir B planıyla riski analiz etmeye ve yönetmeye mi, vizyonunuza güvenerek baş aşağı dalmaya mı, güvenli ve test edilmiş yolu tercih etmeye mi, yoksa hem riski hem de ödülü paylaşmak için ortaklar aramaya mı zorlanıyorsunuz?
Mesleki veya kişisel yaşamınızda kendinizi en canlı ve akışta hissettiğiniz anları düşünün. Değerli bir şey inşa etmek, bolluk yaratmak söz konusu olduğunda hangi rol enerjinizi en yoğun şekilde titreştirir? Uyumlu bir senfoni yaratmak için tüm hareketli parçaları yöneterek orkestraya liderlik ederken mi daha güçlü hissediyorsunuz? Yoksa dehanız, başka kimsenin düşünmediği o yıkıcı fikri bularak melodiyi bestelerken mi parlıyor? Gücünüz, odak ve disiplinle partisyonu kusursuzca icra etmekte mi yatıyor? Yoksa orkestrayı dinleyiciye bağlayan, unutulmaz bir duygusal deneyim yaratan maestro olmakta mı? Zenginlik arayışı nadiren paranın kendisiyle ilgilidir.
daha büyük bir amaca yönelik bir araçtır. Motivasyonunuzun derinliklerine inelim. Sizin için bolluk birikimi hangi büyük yaşam hedefine hizmet ediyor? Gelecek nesiller için bir güvenlik ve istikrar mirası inşa etme aracı mı? Dünyayı dönüştürebilecek bir vizyonu gerçekleştirmenin yakıtı mı? Özgürlüğünüzü ve zorlu hedeflerin fethini simgeleyen bir kupa mı? Yoksa tutku, neşe ve derin bağlantılarla dolu bir yaşam sürmenin bir yolu mu? Son olarak, gölgelere bakmamız gerekiyor. Çünkü en büyük genişlememizin anahtarını sık sık orada buluruz. Korkularımız, en çok neye değer verdiğimizi ve gücümüzün nerede uykuda olduğunu ortaya çıkarır. En büyük finansal kabusunuzu adlandırmanız gerekseydi, bu ne olurdu? İnşa ettiğiniz imparatorluğun çöküşünü görme ve kontrolü kaybetme ıstırabı mı? Dahiyane fikirlerinizin asla gün ışığına çıkmaması veya yanlış anlaşılması korkusu mu? Oyunu kazanmak için yeterince iyi olmama, felç edici başarısızlık korkusu mu? Yoksa bir mali krizin derin yalnızlığı, bağımlılık ve terk edilme korkusu mu? Bu yansımalara verdiğiniz cevaplar, baskın arketipinizin net bir resmini çizmeye başlıyor. Ruhunuzla en çok rezonansa giren harf bir etiket değil, doğuştan gelen yeteneklerinize işaret eden bir hazine haritasıdır. Ancak bir haritanız olduğunu bilmek, maceranın sadece başlangıcıdır. Gerçek sır, gerçek sihir, bu haritayı okumayı öğrenmekte ve kendi bolluk diyarınıza doğru yelken açmak için onun ortaya çıkardığı eşsiz süper güçleri kullanmakta yatar. Artık içinizdeki baskın enerjiye dair bir ipucunuz olduğuna göre, onun gerçek potansiyelinin kilidini açma zamanı geldi. Her arketip, doğru kullanıldığında muazzam bir zenginlik yaratabilen eşsiz bir süper güce sahiptir. Eğer testte hükümdar enerjisi sizde ağır bastıysa, sizin süper gücünüz düzendir. Kaostan nizam yaratma, karmaşık sistemler kurma ve sürdürülebilir bir bolluk imparatorluğu inşa etme konusunda doğuştan gelen bir yeteneğiniz var. Bu, serveti şansa bırakmayan bir güçtür. Hükümdarın zenginlik yaratma şekli, her parçanın uyum içinde çalıştığı bir makine inşa etmeye benzer. Sadece para biriktirmez, bir bütçe sistemi yaratır. Sadece bir hisse senedine yatırım yapmaz, çeşitlendirilmiş bir portföy sistemi kurar. Varlıklarını yönetir, borçlarını kontrol altında tutar ve her kuruşun bir amaca hizmet etmesini sağlar. Bu enerji, uzun vadeli ve kalıcı bir zenginlik inşa etmek için tasarlanmıştır. Tıpkı bir kralın krallığını nesiller boyu ayakta tutacak şekilde yönetmesi gibi. Eğer içinizdeki ses bir büyücüye aitse, sizin süper gücünüz vizyondur. Başkalarının sadece boşluk gördüğü yerde siz olasılıkları görürsünüz.
Zenginliğiniz, mevcut olanı yönetmekten değil, olabilecek olanı tezahür ettirmekten gelir. Bu, yıkıcı yenilik ve saf yaratım gücüdür. Zihniniz, kimsenin hayal bile edemediği yeni zenginlik boyutlarının kilidini açan bir kapıdır. Bu, kuralları takip etmek yerine kuralları yeniden yazan bir enerjidir. Büyücünün gücünü anlamak için, çığır açan bir teknolojinin doğuşunu düşünün. İnternet veya yapay zeka gibi. Bunlar sadece iş fikirleri değil, bir zamanlar sihir gibi görünen vizyonların ürünüdür. Büyücü, sezgilerine güvenir ve bu sezgileri somut, servet yaratan projelere dönüştürür. Çevresindeki insanlar bu imkansız derken, büyücü çoktan o imkansızlığın içinde yeni bir gerçeklik inşa etmeye başlamıştır. Onların zenginliği, bu cüretkar hayal gücünden doğar. Savaşçı arketipi için süper güç, sarsılmaz odak ve kusursuz uygulamadır. Diğerlerinin dikkati dağılırken veya motivasyonu düşerken, savaşçı amansız bir disiplinle ilerler. Bu, iradeyi saf, konsantre bir çaba yoluyla gerçeğe dönüştürme gücüdür. Finansal bir hedef belirlediklerinde, o hedefe ulaşana kadar yollarından sapmazlar. Bu, duygusal dalgalanmaları kontrol altına alıp, enerjiyi tek bir noktaya yönlendirme yeteneğidir. Bir savaşçının zenginlik stratejisi, bir komutanın savaş planı gibidir. Net, stratejik ve acımasızca verimli. Bir borcu kapatmak istiyorlarsa, tüm gereksiz harcamaları keser ve her fazla kuruşu o hedefe yönlendirirler. Bir yatırım hedefi varsa, o hedefe ulaşmak için gereken fedakarlıkları sorgusuzca yaparlar. Onlar için bolluk, kazanılması gereken bir dizi savaştan oluşur ve disiplinleri onların en keskin kılıcıdır. Son olarak, eğer aşık arketipiyle rezonansa giriyorsanız, sizin süper gücünüz bağlantıdır. Derin bir psikolojik sırrı anlıyorsunuz. Zenginlik bir takım oyunudur ve gerçek bolluk paylaşıldıkça büyür. Güven inşa etme, değerli ağlar oluşturma ve işbirliğini teşvik etme yeteneğiniz, bolluk yaratmak için birincil aracınızdır. Sizin için zenginlik, rakamlardan çok ilişkilerle ilgilidir ve duygusal zekanız en büyük varlığınızdır. Bu güçlerin her biri, doğru anlaşıldığında ve yönlendirildiğinde, finansal hayallerinizi gerçeğe dönüştürebilir. Hükümdarın istikrarı, büyücünün yenilikçiliği, savaşçının kararlılığı ve aşıkın işbirliği, hepsi de zenginliğe giden geçerli yollardır. Ancak her ışığın bir gölge yarattığını unutmamak gerekir. Bu inanılmaz güçler, kontrol edilmediğinde ve dengelenmediğinde, başarınızı sabote eden şeylere dönüşebilir. En büyük gücünüzün, aynı zamanda en büyük zaafınız olabileceği hiç aklınıza geldi mi? Her ışığın bir gölge yarattığını ve en büyük gücümüzün aynı zamanda en büyük zayıflığımız olabileceğini söylemiştik. İşte bu, finansal yolculuğunuzdaki en derin psikolojik sırlardan biridir.
Arketipinizin gölgesi, gücünüzün dengesiz, abartılmış veya olgunlaşmamış bir ifadesidir. Bu gölgeyi tanımak ve kabul etmek, bir zayıflık işareti değil, tam aksine, finansal ve duygusal olgunluğa giden yolda atılmış en cesur adımdır. Hükümdar arketipinin gölgesiyle başlayalım. Tiranlık. Hükümdarın düzen ve kontrol sevgisi, gölgede katı bir tiranlığa dönüşebilir. Her şeyi mikro düzeyde yönetmeye, başkalarının ve kendisinin yaratıcılığını boğmaya başlar. Zenginlik yaratma süreci, neşesiz ve mekanik bir hal alır. İnşa ettiği krallık, dışarıdan zengin görünse de içeriden duygusal bir çöldür. Bolluk enerjisi, esneklik ve insaniyet kaybolduğunda zehirli bir hal alabilir. Büyücü arketipinin parlak ışığı, gölgede tehlikeli bir manipülatöre dönüşür. Vizyon ve ikna gücü, başkalarını kendi kişisel çıkarları için yanıltmaya hizmet eder. Gerçeklikten kopuk, sadece kendilerine fayda sağlayan illüzyonlar yaratırlar. Bu yolda güveni aşındırır ve eninde sonunda yarattıkları sihirli balonun patlamasıyla kendi düşüşlerini hazırlarlar. Zihin gücünü aydınlatmak yerine aldatmak için kullandıklarında en büyük yetenekleri en büyük lanetleri olur. Bunun en belirgin örneği, büyük bir vizyon satıp iş modellerindeki ölümcül kusurları gizleyen karizmatik kuruculardır. Yatırımcıları ve çalışanları enerjileriyle büyülerler. Ancak temel çürüktür. Bu, büyücünün gölgesinin iş başında olduğu andır. Vizyonerle sahtekar arasındaki çizgi tehlikeli bir şekilde incelir. Bu tuzağa düşmek, yaratılan tüm zenginliğin bir anda kumdan kaleler gibi yıkılmasına neden olabilir. Bu yüzden bu gölgeyi tanımak hayati önem taşır. Savaşçı arketipinin gölgesi ise yıkımdır. Finansal bir hedefe ulaşma yolundaki amansız odakları, onları acımasız hale getirebilir. Ne pahasına olursa olsun kazanma zihniyetiyle ilişkilerini, sağlıklarını ve hatta etik sınırlarını yok edebilirler. Bu gölge, zenginlik savaşını kazanırken hayat savaşını kaybetmektir. Dağın zirvesini fethederler ama oraya vardıklarında yapayalnız ve tükenmiş olduklarını fark ederler. Kontrolsüz bırakılan savaşçı enerjisi, hedefe giden yoldaki her şeyi yakıp yıkar. Bu durumu, bir terfi veya ikramiye için ailesini, dostlarını ve sağlığını feda eden işkolik yönetici örneğinde görebiliriz. Onlar, zenginlik için verilen savaşı kazanırlar ancak tatmin edici bir yaşam savaşını kaybederler. Yaptıklarını gerekli bir disiplin olarak meşrulaştırabilirler. Ancak gerçekte bu, savaşçının birincil hedefi dışındaki her şeyi yok eden gölgesidir. Bu, içi boş bir zaferdir ve sürdürülebilir bir bolluk yolu değildir. Son olarak, aşık arketipinin gölgesi bağımlılıktır.
Bağlantı ve uyum arzuları, onları finansal olarak sağlıksız kararlar almaya itebilir. Çatışmadan kaçınmak için sınır koyamazlar. Kaybetmeyi göze alamayacakları paraları borç verirler veya partnerleriyle sağlıksız bir finansal bağımlılık içine girebilirler. Başkalarını memnun etme ve sevilme ihtiyaçları, kendi finansal güvenliklerini ve bolluklarını sabote etmelerine neden olur. Kendi zenginlik hayallerini, başkalarınınkini gerçekleştirmek için feda ederler. Bu gölgeleri tanımak sizi korkutmasın, tam tersine güçlendirsin. Çünkü bu, dengeye ve bütünlüğe bir çağrıdır. Asıl mesele, arketipinizi bastırmak değil, onu olgunlaştırmaktır. Peki ya tüm bu enerjileri yönetebilmenin bir yolu varsa? Diğer tüm arketiplerin güçlü ve gölge yanlarını dengelemeyi bilen usta bir arketip, bir içsel yönetici varsa? Ya bu yöneticiyi harekete geçirerek gerçek ve kalıcı bir zenginlik krallığı kurabiliyorsanız? Gölge arketiplerin yarattığı kaosu dengelemenin yolu, onları bastırmak veya yok etmek değildir. Yolu, onları bilge bir liderin yönetimi altında bütünleştirmektir. İşte bu lider sizin içsel hükümdarınızdır. O, diğer dördünden sadece biri değil, hepsini yöneten, zayıflıkları dengeleyen ve güçleri uyum içinde kullanan usta bir stratejisttir. Bu içsel gücü aktive etmek, sürdürülebilir bir zenginlik ve derin bir duygusal tatmin krallığı kurmanın anahtarıdır. Şimdi, size bu gücü aktive etmeniz için pratik bir görselleştirme egzersizi sunacağım. Rahatsız edilmeyeceğiniz sessiz bir yer bulun. Gözlerinizi kapatın ve bedeninizi ve zihninizi rahatlatmak için birkaç derin nefes alın. Her nefes verişte, günün gerginliğinin omuzlarınızdan akıp gitmesine izin verin. Dikkatinizi tamamen içeriye, ruhunuzun merkezine yönlendirin. Bu, en yüksek potansiyelinizin kilidini açacağınız kutsal bir andır. Zihninizin gözüyle görkemli bir taht odası hayal edin. Bu oda sizin kişisel güç merkezinizdir. Belki duvarları mermerden, belki de altın işlemelidir. Yüksek pencerelerden içeri süzülen ışık, odayı hem güçlü hem de huzurlu bir enerjiyle dolduruyor. Havadaki o sakin otoriteyi hissedin. Burası, tüm finansal kararlarınızın alındığı, bolluk imparatorluğunuzun kalbidir. Bu mekanı tüm detaylarıyla zihninizde canlandırın. Şimdi bu odanın içinde, ortada duran büyük, yuvarlak bir masayı gözünüzde canlandırın. Masanın etrafında diğer üç arketipiniz oturuyor. Gözleri yıldızlarla dolu büyücü, duruşu kararlı savaşçı ve enerjisi sıcak ve davetkar olan aşık. Onlar sizin danışmanlarınızdır.
Her birinin varlığını onurlandırın. Çünkü her biri sizin bir parçanızdır ve krallığınızın zenginliği için hayati öneme sahiptir. Onlar, sizin bilge liderliğinizi bekliyorlar. Ve şimdi siz, içsel hükümdar olarak odaya giriyorsunuz. Kendinden emin adımlarla odanın merkezindeki o görkemli tahta doğru yürüyün. Bu tahta oturduğunuzda hissettiğiniz gücü duyumsayın. Bu, bir tiranın ezici gücü değil, halkını seven ve koruyan bilge ve şefkatli bir hükümdarın gücüdür. Omurganızdan yukarı doğru yükselen o sakin otoriteyi, o sarsılmaz netliği hissedin. Artık kontrol sizde. Tahtınızdan, danışmanlar konseyinize, yani diğer arketiplerinize bakın. Her birine krallığınıza kattıkları için teşekkür edin. Büyücüye ilham verici vizyonları, savaşçıya sarsılmaz disiplini ve aşıka ise değerli bağlantıları kurma yeteneği için minnettarlığınızı sunun. Onların güçlerini tanıdığınızı ve değer verdiğinizi gösterin. Bu eylem, onları bastırmak yerine onlarla işbirliği yapacağınızın bir ilanıdır. Sonra, bilge bir lider olarak onların gölgelerini yönetin. Savaşçıya, her savaştan sonra dinlenmesi ve toparlanması için zaman verileceğini söyleyin. Büyücüye, vizyonlarını etik sınırlar içinde gerçekleştirmesi için rehberlik edin. Aşıka, sağlıklı sınırların daha güçlü ilişkiler yarattığını ve kendi finansal refahının da önemli olduğunu hatırlatın. Her birine, dengelendiklerinde krallığın daha da zenginleşeceğini gösterin. Bu güçlü denge ve kontrol hissini içinize çekin. Bu taht odası ve bu bilge hükümdar her zaman sizin içinizde. Hayatın zorlukları ve finansal kararlar karşısında bunaldığınızda, gözlerinizi kapatın ve bu içsel mekana geri dönün. Tahtınıza oturun ve bilge liderliğinizi yeniden kazanın. Finansal kaderinizi ustaca yönetmenin ve gerçek, bütünsel bir bolluk yaşamının kilidini açmanın nihai psikolojik sırrı budur. Bugün sadece finansal bir test çözmediniz. Ruhunuzun derinliklerindeki bir haritayı, zenginlik potansiyelinizin gizli kodlarını ortaya çıkardınız. Artık arketipinizi, onun süper gücünü ve sizi sabote edebilecek gölgesini biliyorsunuz. En önemlisi de tüm bu enerjileri dengeleyecek içsel hükümdarınızı nasıl aktive edeceğinizi öğrendiniz. Bu bilgi tek başına bir hazinedir. Ancak eyleme geçilmediği sürece kilitli bir sandıkta kalmaya mahkumdur. Şimdi size soruyorum. Bu güçlü bilgiyi aldıktan sonra yarın sabah aynı kişi olarak uyanmaya gerçekten razı mısınız? İçsel hükümdarınızı tahta oturtup hak ettiğiniz bolluk krallığını yönetmek yerine ne kadar daha gölgelerinizin sizi finansal kararlarınızda esir almasına izin vereceksiniz? Hayatınızın geri kalanını potansiyelinizin kilidi kapalı bir şekilde mi yaşayacaksınız? Yoksa bugün, tam şu anda o anahtarı kullanmaya ve kapıyı sonuna kadar açmaya karar mı vereceksiniz? Bu yolculuk burada bitmiyor. Aslında bu sadece bir başlangıç.
Her arketipin zenginlik yaratmak için kullanabileceği daha derin stratejileri, gölgeleriyle nasıl başa çıkacağını ve içsel hükümdarınızı nasıl daha da güçlendireceğinizi anlattığımız sonraki videoları kaçırmak istemiyorsanız, bir sonraki adımı atmalısınız. Hemen şimdi kanala abone olun ve o bildirim zilini açın. Çünkü değişim bir gün değil, bugün başlar. Bu yolda beraber yürüyelim.